Tunç'u yaralıyorsun cezaevinde. O kadar insanın, kameranın önünde. Nasıl beceriyorsan bunu? Çocuğu da kendine uyduruyorsun yani. Hastaneye sevk edilecekken ambulansın önünü kesiyorsun. Sağlık personelini devre dışı bırakıp ambulansla doktoru alıp kaçıyorsun.
Evet, Tunç için.
Sözümü kesme, dinle. Biz seni bulana kadar neredesin, ne yapıyorsun? Hiç kimseye haber vermedin. Karakolda saklanıyorsun. Ekip almaya geldiğinde saldırıya uğruyorsunuz. Belki o anda desteğin olmasa sağlam çıkma şansın da yok. Eksik bir şey var mı Engin? Ha?
Yok baba, hepsi bunlar.
Ama neticede hem adamları aldık hem Tunç'u kurtarmış olduk.
Neticeye gelene kadar Hüsnü, bu saydıklarım suç değil mi? Hepiniz biliyorsunuz neyin ne olduğunu.
Sen de neyi neden yaptığımı biliyorsun baba.
Hangi kanunda yazıyor ki? Göstersene bana. Evladı için her suçu işleyebilir diye bir madde mi var? Ha? Göster hadi göster.
Ya sen mi söylüyorsun baba bunu?
Evet, ben söylüyorum. Dünden beri telefonlarım susmuyor. Bakanlık, genel müdürlük, valilik, müfettişler de yolda. Senin yüzünden buradaki herkes zan altında.
Aşarız bunları baba. Yani her defasında aşmadık mı?
Bir karar var mı peki? Bir ceza, bir yaptırım.
Soruşturma sürecek. Teftiş de başlayacak tabii. O zamana kadar da kararı bana bıraktılar.
E tamam işte.
Bu iyi haber değil mi baba?
Silahını kimliğini bırak. Açığa alındın.
Nasıl?
Duymadın mı? Bırak her şeyi çık. Ha bir yerde kaybolayım deme. Müfettişler geldi mi seni bulalım.
Baba ciddi misin sen? Ya geri görevde durur, operasyona falan katılmaz.
Usta yorma kendini. Rıza baba kararını vermiş. Hadi eyvallah.
Ya baba, şart mıydı böyle olması? Başka yolu yok muydu bunun?
Usta, usta bir dur ya, bir dur.
Ben ne yaptıysam oğlum için yaptım. Bin kere olsa yine yaparım.
Ya biliyorum, bana mı anlatıyorsun?
Beni dinleyen yok ki. Yok usta, kime anlatayım? Görmüyor musun Rıza babayı? Kesti kafamı attı önüme. Ya ben yetişmesem, girmesem var ya öldüreceklerdi çocuğu o gece içeride. Hüsnü, biz şimdi mezarına toprak atıyorduk çocuğun.
Ya sus, Allah korusun sus.
Ben oğlumu almışım o cehennemden. Açığa alsalar ne olur, soruştursalar ne olur? Beni şurada assalar ne olur usta ya?
Ya döndürürüz, döndürürüz. Yani biz nerelerden kurtardık birbirimizi, bunu mu halledemeyeceğiz?
Yeter Hüsnü, yeter. Yoruldum. Bittim ben, tamam mı? Bittim. Kaç yıldır emeğimiz var, mesaimiz var. Rıza baba benim yüzüme bakıp derdimi anlamadıktan sonra...
Eh.
Neden öyle yaptı ki Rıza amca? Bilmiyor mu neler yaşadığımızı?
Biliyor canım, bilmez mi?
Ceza falan mı verecekler? Ne olacak şimdi? Nasıl döneceksin polisliğe?
Dönmeyiz gerekirse aslanım, ne olacak ya? Çayımızı tostumuzu satarız Gazi'de, geçinir gideriz.
Esnaflık mı yapacaksın bu yaştan sonra?
Neden? Yapamaz mıyım? Sen de çalışıyorsun. Bakarsın ihtiyar babana, ne olacak?
Ben nasıl döneceğim işe? Ne zaman döneceğim belli değil ki daha.
Hmm.
Yargılama bitmeden mümkün değil.
Ya... Ya tamam, düşünme sen şimdi bunları ya. Pişman etme anlattım ha. Oğlum geçecek, bitecek hepsi ya. Lan daha iki gün önce cezaevindeydin. Ya bir müsaade etmediler ki çıktığına sevinelim. Allah Allah.
Ya baba.
Ha.
Hiç değilse Selin ablayla düzelt aranı. Ya evleniyordunuz siz. Masadan kalktınız. Üzme artık sen de ha?
Ee, sen uyumuyor muydun lan? Uyusana. Üf.
Ya baba.
Ya tamam tamam hallederiz öf.
Beni bilirsin. Böyle bir şey için asla seni rahatsız etmezdim ama şartlar ortada. Durum da hassas. Ne diyorsun? Heh. Çok sağ ol. Sana güvenebileceğimi biliyordum. Ha, ama bak, borcum borç. Emin ol bu iyiliğini unutmam ha. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim, sağ ol.
Alo. Anlamadım.
Hata yapıyorsun. Bak söylemedi demeyin. Bu iş burada bitmez. Sana diyorum lan, yüzüme baksana.
Yürü, çok konuşma.
Rıza baba.
Gel evlat gel. Gel bakalım, gel.
Biraz apar topar oldu böyle ama kusura bakma.
Ne olduğunu bir anlasam. Neden çağırdın baba? Neymiş acil olan?
Özcan. Özcan bugün naklediliyor. Cezasını hakkıyla çekeceği bir yere. Belki gitmeden bir uğurlamak istersin diye düşündüm. Yanlış mı düşünmüşüm?
Özcan mı? Nasıl, nasıl oldu bu iş baba?
Ya orasını biz de anlamadık ama Ya şart mıydı böyle olması baba? Başka yolu yok muydu bunun?
Mesut burada görevdeyken, iki koldan soruşturma sürerken olmaz.
Ne olmaz baba? Neden olmaz? Ya kaç kere yaptık daha önce?
Bu sefer başka. Bu sefer olay daha kapanmadı. Özcan'dan sorabildik mi bize yaptıklarının hesabını? Tunca yaptıklarının, ha?
Nasıl? Nasıl soracağız adam içerideyken?
Fark etmez. Bir şekilde çıkacak bir süreliğine de olsa. Ve biz de orada olacağız. Daha da önemlisi Mesut resmi görevdeyken orada olup o hesabı soramaz. O yüzden bir süre açıkta kalması lazım.
Baba, pes. Eski kurt olmak böyle bir şey herhalde.
Neden durduk? Neredeyiz? Biriniz bir şey desin lan. Ne oluyor burada? Oğlum bir şey söylesene. Hop! Ulan! Ulan sen! Dokunamazsın bana. Hiçbir şey yapamazsın. Jandarma! Kimse yok mu lan?
Yok Özcan. Senin için artık kimse yok.
Yapma! Yapma dur! Dur Allah'ın var mı lan senin? Dur! Aa, yapma! Aa, yapma! Yapma! Aa, dur!
Hay Allah, üstüme döktüm. Al baba.
Sağ ol.
Güzel oldu. Ya bu çay bayat sanki baba ya.
Biraz. Ama olsun, içeriz. İyi geldi serin havada.
Oh, ne güzel serinledi havalar değil mi?
Ya, nihayet. Bir de güzel kar yapsa bu kış ha?
Ha, oh mis gibi şöminenin önünde.
Mis gibi bir kış olsa şöyle diyorsun değil mi? <laughs>
Ya komutanım, buyurun çay içelim ya. Çok gürültü var orada, gelin böyle ya.
Çay var mı da?
Olmaz mı baba? Tabii var. İçeriz değil mi?
İçeriz müdürüm. Müdürüm.
Sen öyle ters yapınca, açığa alma falan, anlatmayınca da bir şey. Ben sandım ki baba beni anlamadı. Hatta dedim bu sefer çizdi üstümü, geçmiş olsun.
Saçmalama şimdi.
Ne bileyim baba.
Bir sürü deliliğini gördüm. Nerelere girdin çıktın, ne badireler. Gördüm hiçbir şeye şaşırmam diyordum. Ama bu yaptığını aklım almadı.
Kurtarmak için bile olsa Tunç'u yaralaman.
Mecburdum baba.
Biliyorum, biliyorum. Ben de seni açığa almaya mecburdum. Görevde olamazsın bir süre. Soruşturma, ifade, teftiş. Ne lazımsa hepsini sakin sakin halledeceksin. Ha, dünkü olayı saymıyoruz zaten, tamam mı? Hemen unutacaksın onu. Sonra geri dönmen için ne lazımsa yine biz yapacağız. Yani kafa iznindesin gibi düşün. Tunç'la ol bak, zor günler geçirdi. Yalnız bırakma çocuğu.
Baba, yine yalnız bırakmadın ya, yanımdasın ya, sağ ol.
Başka nerede olacağım lan?
Baba neredeydin?
Özcan'ı gördüm.
Özcan mı? Nerede? Burada mı? Ne yaptı baba? Yine ne yaptı?
Şş, sakin ol, öyle değil. Gitti Özcan, çok uzağa gitti. Bir daha sana da başkasına da zarar veremez. Bitti o iş.
Baba.
Bitti diyorsan bitti. Tamam mı aslanım? Hadi uyu, hadi dinlen biraz.